Metin iki Marmara'nın bin abone özel bölümüne hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Öncelikle bugüne dek desteğini esirgemeyen ve şu anda bizim ailemizin bir üyesi olan herkese çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. bin abone özel çekilişlerimiz olacak. Bunlardan bir tanesi altmış bir level etkinlik hesabı. Bunun dışında iki kişiye yüz seksen hep, bir kişiye de altmış hep vereceğiz. Toplamda dört kazanan olacak. Öncelikle çekilişe katılmak için yapmanız gereken kanala abone olup yorumlar kısmına size ulaşabileceğim herhangi bir adres bırakmanız. Yani bu adres Instagram olabilir, e-posta olabilir ama lütfen oyun içi karakter adınızı bırakmayın. Yani tek yapmanız gereken kanala abone olup yorumlar kısmına katılıyorum ve size ulaşabileceğim herhangi bir adres bırakmanız. Bir de gönlünüzden geçerse like'ınızı da alırım. Çekilişin detaylarından videonun içerisinde sık sık bahsedeceğim. Hadi gelin şu etkinlik hesabını dizelim. Hepinize iyi seyirler. İlk itemi buldum. bir buçuk K I P, otuz S T R, on beş ateş, artı dört taşlı, artı dokuz ölümcül. T P absorbesi de olsun isterdim ama şu anlık bunu bulabildim. Bunu çekiyorum. İlk item bu abi. Hayırlı uğurlu olsun. Abonos küpeyi de yirmi şeytanlı alacağım. Almışken yirmi şeytanlı olsun. Bunu da çekelim. Abonos küpeyi de aradan çıkardık. Şunu da söylemek istiyorum. Etkinlik hesabı Marmara sunucusunda olacak. Ama iki kişiye yüz seksen hep, bir kişiye altmış hep çekilişlerine tüm sunuculardan katılabilirsiniz. Sersem on ölümsüz, dört de şeytanı var. Art dokuz kaplan kalkan. Bunu da sersemlikli aldık. Bu da güzel oldu. Cennetin gözü kolyeyi de bir buçuk K I P beş kritikli alıyorum. Düz iki K I P'li de vardı aynı fiyat ama olmuşken kritiği de olsun. bir buçuk K I P yetecektir. Bunu da çekelim. Bu da hayırlı olsun. bin beş yüz E P, üç delici, on beş ateş, on şeytanlı güzel de bir cennetin gözü bilezik artı dokuz bulduk. Bunu da çekelim. Bir de şöyle bir hatırlatma yapmak istiyorum. Daha doğrusu bilgilendirme. Ee, kazanan arkadaş bir level hesap getirecek. Ben o hesabı kendi etkinlik hesabımla altmış bire kasacağım. altmış bir hesabı varsa onu da getirebilir. Ben itemleri arkadaşa teslim edeceğim. Kendi kurduğu e-postayla, kendi kurduğu hesapla gelecek yani. Bu konuda bir şüphesi olmasın. Ben hesabı kendim yapmayacağım. İtemleri ben ayarlıyorum. Hesabı arkadaş getirecek. iki bin E P, beş kritik, üç de bayılması var. Art dokuz anka ayakkabı. Hayırlı olsun. Elimden geldiğince itemleri güzel seçmeye çalışıyorum. Kazanacak arkadaş gönül rahatlığıyla farmını yapabilsin diye. Umarım beğenirsiniz. on beş ateşli artı dokuz korku maskesini de bulduk. Yapmışken hepsini artı dokuz set yapalım dedim. Bunu da çekelim. Şimdi itemlerimiz neredeyse tamam. Zaten level silahı var ama level silahı bitince arkadaşın idarelik kullanabileceği bir tane dolunay kılıcı alalım. otuz yedi ortalama, bir yarı iki şeytan, iki de zekası var. Art dokuz dolunayı da buldum. Bunun elementi dert değil. Element hesaplarımız var biliyorsunuz. Ben bunu ateş elementini de atarım. İnşallah güzel de bir rakam tutturabiliriz. Dolunay kılıcının da ateş elementini ekleyelim. Umarım güzel bir oran yakalarız. İlkini beraber atalım. Ondan sonra artı üç yapınca göstereceğim ben sizlere. Dedim başarısız oldu. Artı üç yapayım, göstereyim ben sizlere. Bununla beraber artı üç oldu. ikiye kadar çok düşük geldi. Kötü geldi ama umarım üç güzeldir diyorum.
Bakıyorum sekiz gelmiş. Oo güzel, altı gelmiş. Artı üçte altı gelmiş. on ikide S T R'si var. Sevindim vallahi, güzel oldu bu da. Şimdi şöyle bir özet geçecek olursak standart itemler tamam. Şimdi ne yapabiliriz? Bir tane arkadaşa yavrucuk çekelim. Şansını denesin. Benim yavrucuk şansım yok biliyorsunuz. Zaten bir level hesap getireceği için biz item olarak vereceğiz arkadaşa hesabını altmış bire kasıp. Şöyle bir tane yavrucuk aldım. Bir de app kuponu alalım arkadaşa. App kuponu da lazım olacak çünkü. Yani hırsız eldiveni üçüncü el falan alıp başlar oyuna. Şöyle bir. Bir tane daha çekelim abi. iki. Hadi bir tane daha çekelim. yüz elli app de hediyemiz olsun. Bunları da içine yükler. Daha otuz günleri var zaten. yedi günlük manni yansıtmalı savaş yaban domuzu. Bunu da alalım. Bu da aradan çıksın. Biliyorsunuz bunların süresi bindikçe gidiyor. yedi günü var. Bu baya baya yetecektir arkadaşa. Hadi bak, bizim izleyicimiz belli olsun diye şöyle iki tane antika grana çekeceğim. Bunları satmak yok. Buradan kazanan arkadaşa söylüyorum. Bunları üste atacaksın. Bunları satmayacaksın abi. Çektim. Hadi iki tane daha çekiyorum. Bunları da ben atacağım ya. Canım çekti. Bunları da üste ben yollayacağım. Çektik mi? Çektik. Şu antikaları bir üste atalım. Arındır dedim. Geçti. Umarım deneyecek arkadaşınki de geçer. Tekrar söylüyorum. Bunları üste atacaksın. Bunları da kazanan arkadaşa teslim edeceğim. Hesabı dizme işine iki dakika ara verelim. Şöyle yirmi tane deniz kızı sandığı aldım. Üzerimde de üç tane karbon fiber var. Bunların anahtarla beraber tanesine on M verdim. Burada iki won yatıyor. Geçen bölüm güzel kar etmiştik. Az önce de bir simya denedim. Sandıkta açalım dedim. Belki bu sefer de kar ederiz. Şöyle beş taneyi yolladım. Bilgi kısmına bakmayacağım. En son üçüncü envanterdeki karbon fiber sayısına bakarız. iki tane çıkarsa parası çıkıyor. ikiden sonrası karımız olacak. Umarım iki tane en az çıkarabiliriz dedim. Son iki sandık, bunları da açtım. Bilgi kısmını kapattım. Hadi bakalım üçe geldim. altı tane olmuş. üç tane karbon fiber çıkmış. Karbon fiberin şu an tanesi bir won on M arasında bir şey. Güzel. Neredeyse bir won otuz M karımız var. Bu ara iyi gidiyoruz ya. Maşallah. Şansımız yerindeyken bu hesapta kırk beş tane de ejderha bekçisi sandığı açacağım. Şöyle envanteri göstereyim. Ejderha alevi yok üzerimde. Umarım çıkar. Bol bol çıkarabiliriz. Bu sefer farklı bir totem uygulayacağım. Beşli beşli açmayacağım. Üzerimizde hiç para da yok. beş M bir para var. Para sermaye kısmını kapattım. Hepsini tek seferde açacağım. Bakalım sonucu ne olacak dedim ve başladım. Envanter hatası almamız dileğiyle. Umarım almayız. Bizi uğraştırmaz. Hızlı hızlı açıyorum abi. İçimde bir his var, kâr edeceğiz gibi. Çünkü bu aralar şanslıyız. Şu iki üç gündür zarar etmiyoruz ya. Şükür döndü şansımız dedim ve envanter hatası aldık. Ben burayı bir temizleyeyim. Şu sayfayı temizlesem yeter herhalde. Arka sayfaya hiçbir şekilde bakmadım. Sadece burayı temizledim. Umarım burası yeterli olur. Aa, parayı gördük ama. Para açıldı. sekiz yüz seksen dört M. Şu an sandığın parası çıktı. Yani şu inciyle beraber dokuz yüz M, kırk beş tane sandık dokuz on para ediyor. Sandığın parası çıktı. Umarım alev vermiştir. Döndüm arka sayfaya. Biraz böyle kalabalık. Alevi görmem zor olabilir. Dedim burada yok. Burada var mı? Hiç alev vermedin mi sen? Gerçekten hiç alev vermemiş.
Aa, sandığın parası çıktı sadece. Ya tabii şunlar birkaç tane <clears throat> itemle beraber on yirmi falan kârda olabiliriz ama hiç alev vermemesi şaşırttı açıkçası. Olsun, zarar etmedik. Şöyle çok güzel bir tılsım buldum. otuz böcek, dört savunması var. Bu arkadaşın çok çok işini görecektir. Ateş tılsımı olmasını isterdim ama on beş yirmi won fiyatları. Bu otuz böcek arkadaşın çok rahat işini görecektir zaten. Bunu da alıyorum. Hayırlı olsun abi. Şimdi durumu özetleyecek olursak otuz S T R, on beş ateş, bir buçuk K I P'li art dört taşlı art dokuz ölümcülümüz var. otuz yedi ortalama artı üç ateş elementi atılmış tatlı bir dolunayımız var. yirmi şeytanlı art dokuz abonos küpe var. iki K I P beş kritikli art dokuz anka ayakkabısı, sersemlikli artı dokuz altmış bir kalkanımız var. Onun yanında on beş ateşli art dokuz korku maskesi, bir buçuk K I P beş kritikli cennetin gözü kolye artı dokuz, bir buçuk K I P üç delici on şeytan on beş ateşli cennetin gözü bilezik artı dokuz, bence güzel bir bilezik. otuz böceklere karşı güçlü, çok işine yarayacak bir toprak tılsımı artı sıfır. Bindikçe süresi giden yirmi canavar veren yedi günlük manni savaş yaban domuzu, üç tane elli hep kuponu, bir tane de yavrucuk kutusu şansını dener. Bir de şöyle üste atması için iki tane antika grana veriyorum arkadaşa. Bunu üste atacak, sözünü alacağım. Ne olur ne olmaz lazım olur diye iki won'da nakit bırakıyorum. Burada bitmiyor tabi. Burada kesinlikle bitmiyor. Ne yapıyoruz? Şöyle Berk Güven paketi yapıyoruz. Her sandıktan iki tane Hidra sandığı, Meley sandığı, Razadör sandığı, Jotun, Barjanomu ve Nemere. Bunları da umarım arkadaş keyif alarak açar. Almayı unuttuğum itemler olabilir tabii ki. Aklıma geldikçe ben onları tamamlayacağım. Bu hesap tamamen göstermelik. Dediğim gibi çekilişi kazanan arkadaş bir level hesapla benim yanıma gelecek. Ben onu üçüncü katta altmış bir levele kasacağım. Bütün itemleri teslim edeceğim. Tamamen kendine ait bir hesap olacak. Bu arada çekiliş iki hafta sürecek. Sonuçları iki hafta sonra açıklayacağım. Bu süre zarfında bu videoyu izleyen herkes kanala abone olmak şartıyla yorumlar kısmına katılıyorum yazıp ulaşabileceğim herhangi bir adres bırakabilir. Şimdiden almayı unuttuğum bir şey aklıma geldi. Onu beraber alalım. Bu arkadaş bu hesabı yaptık, verdik. İyi, güzel, hoş. Yüzük çıkarmadan nasıl yapacak biliyorsunuz. Etkinlik sunucusu burası. Yüzüksüz olmaz. Gümüş okey yazalım şöyle. Bir paket gümüş okey sandığı alalım. Umarım arkadaş şanslı bir şekilde buradan yüzüğünü alabilir. on iki tane bir won'a çektim. Gümüş okey sandığını da hesaba aktardım. Şu anlık aklıma başka bir şey gelmiyor. Geldikçe ben onları tamamlarım. Sorun değil. Elimden geldiğince güzel, arkadaşı yormayacak bir etkinlik hesabı hazırlamaya çalıştım. Tam tamına elli altı won harcadık. Şu iki won da dahil elli altı won para harcadık. Umarım kazanan arkadaş güzel günlerde oynar oyunu. Artık son hatırlatmaları yapıp videomuzu da sonlandıralım. Yani dediğim gibi bir kişiye altmış bir hesap, iki kişiye yüz seksen hep, bir kişiye de altmış hep vereceğiz. Toplam dört ödül, dört kazanan var ve çekilişe katılmak için kanala abone olmanız şart. Onun yanında yorumlar kısmına katılıyorum yazıp size ulaşabileceğim herhangi bir adres bırakmanız gerekiyor. Bunu bastıra bastıra söylüyorum. Kesinlikle oyun karakter adı bırakmayın. Onun harici Instagram, Twitter, e-posta her şeyi bırakabilirsiniz. Şunu da hatırlatmak istiyorum. Etkinlik hesabı Marmara'da geçerli. App çekilişlerine tüm sunuculardan katılabilirsiniz. Şöyle düşünüyorum, söylemeyi unuttuğum bir şey var mı diye. Sanırım yok. Bu bölümü burada tamamlayalım. Mutlu huzurlu günlerde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
I keep on working, got purpose and worth. Music's my cure and this world is my purse. Get rid of this curse with every verse. Of course I've been hurt, but some have been much worse. Leave me alone, get out of my head. Block out the opinions until I am dead. They all go to speak, but you listen instead. Listen some more and you'll cease to regret.